Arkadaşlar merhabalar. Konteynerda ders çalışmaya çalışıyorum. Bu benim 2024'te tekrardan hazırlanıyorum. Bilmiyorum arkadaşlar. Geçen sene depremden dolayı bir türlü çalışamadık. Bakalım bu sene ne olacak. Videolar atacağım da konteynere nasıl atacağım bilmiyorum. Belki şuradaki kütüphaneye giderim. Belki buradan giderim. Ama yine konteynerdayız. Şöyle bir göstereyim. Şu an dışarıda yağmur yağıyor. Şimdi evde <laughs> konteyner dağınık olduğu için gösteremiyorum ama böyle. Beni izlemeye devam edin. Belki video atmaya devam ederim. Şu an problem çözüyordum. Tabi problem baş belası olduğu için çok zorlanıyorum. Kafama sokana kadar soruları tekrar çözmeye çalışıyorum. Öyle. Şurada kitaplar var. Şurada da TYT kitapları var. AYT kitapları burada değil. Neyse. Takipte kalın. Belki devamı gelir.